Evet arkadaşlar, bugün Üsküp'teyiz. Başımıza çok kötü bir olay geldi. Burası tam kale. Üsküp Kalesi. Ve şu gördüğünüz paralı otopark. Biz arabamızı buraya park ettik. Maalesef arabamız soyuldu. Camını patlatmışlar. Sakın buraya ola da gelip arabanızı siz park etmeyin. Arabanın içi darmadağın olmuş. Şimdi polis çağırdık. Yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakikadır polis bekliyoruz. Bakalım gelecekler mi? Tam bu şehir tiyatrosunun karşısında. Pazar yerinin başlangıcındaki bu park yeri. Lütfen siz siz olun, buraya arabanızı park etmeyin. Hanım da polis gelecek diye bek. Hayır, ondan değil. Arabanın evrakları çalındıysa rapor tutması lazım.
Şey duruyor galiba, şey duruyor. Orada polis vardı, polis arabası bir çocuk durdurmuşlar. Geldim dedim, biz polis çağırdık. Arabamızı dedim camı kırmışlar, kurcalamışlar. Gelin dedim. Aman aman biz gelmeyelim. İş arkadaşlar gelecek de iş, iş arkadaşlar geleceği yok. Aşağı diyorum niye dedim araba bakmıyorsunuz, bir kamera var, kamera çalışmıyor. Bir de üstünde utanmadan diyor siz niye buraya arabanızı bırakıyorsunuz? Kim dedi size buraya bırakacaksınız? Ya bu kadar terbiyesizler. Üsküp'ü gelmeyin, Makedonya gelmeyin, hırsız ülke.
Aynen bu kadar. Şimdi size arabanın durumunu da göstereyim gidip. Böyle bir tatsız olay.
Polis de gelmez görürsün. Aa, bunlar kaçtı bile. Çocuğu bir çocuğu ceza yazacak da yazmadan kaçtılar benden. O kadar polis de var bu ülkede işte.
Şimdi şuradan ben arabayı da göstereyim size.
Gelmesen kağıtlar sanki şey koltukta duruyor, onlar para aramış. Arkadaki çantalar da duruyor galiba.
Bakayım ben gene de çekeyim.
Görmemişler.
Girişi buradan otoparkın.
Sakın gelmeyin.
Sakın gelmeyin buraya. Böyle burada bekliyoruz şimdi.
Makedonya reklamı pravime.
Evet, hep Bulgaristan'ı suçluyordunuz. Buyurun size Makedonya. Buyurun. Makedonya'da olmadık bir şey geldi başımıza. Üsküp'te arabamızı soydular. Şöyle gösterelim. Darmadağın etmişler arabanın içini falan. Hepsini. Oya abla yaklaşma, Oya abla lütfen yaklaşma.
Ellemedim, ellemedim. Hiçbir şey ellemedim. Merak ettim içini. Allah'ım ya.
Arabanın içini talan etmişler. Bir de böyle paralı yere bıraktık arabayı. Gördüğünüz gibi. Of of.
Şurada kamera var karşıda ama görüyor musun? Görüyor musun? Yok, orada kamera değil ama.
Burada kamera yok herhalde. Hayır, yanda bir daha var, bir araba daha var. Niye o değil de bizimki? Ya. Ya bir sürü araba var. Onlarda da var o zaman öyle bir şey. Sırayla mı yaptılar?
Evet. Geldik sabah eşyalarımızı çıkardık içinden. Cam kırıkları halen böyle. Camımızı neyle kırmışlar. Böyle. Gece yarısı kediler girmesin diye böyle bir naylon koyduk. Şimdi servise götürüyoruz. Arabamızın camını değiştireceğiz. Evet, e, arabamızı aldık tamirden. yüz elli leva orijinal cam taktırdık. Hemen yarım saatte taktılar sağ olsunlar ustalar. Şimdi arabanın içini bir süpürelim dedik. Her taraf cam tozu olmuş.
Taşımız gösterdiğinde aşağı bu.
Taşı da gösterdik.
Ha, ha işte bunu ile kırmışlar.
Borlu.
Bu.
Evet.
Makedonyalı bir taş.
Bunu geri mi yollasam ne yapsam bilmiyorum.
Burada var çok üstü plakaları verelim götürsün.
Üsküplüler geliyor buraya. Üsküp'e geri yollayalım. Kalmasın burada. Evet, böyle her taraf cam kırığı içinde. Hadi biz bir arabayı temizleyelim bakalım.
Sadakamız olsun.